Canlarım benim selamlar. Benim dokuzuncu sınıf biricik öğrencilerim geldik. Ee, birinci temanın ikinci dersine, üslü gösterimlere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar P D F'te, bu arada P D F'lere nereden ulaşabiliyorsunuz? Tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Bu videonun açıklama kısmında bir Google Drive linki var. Bu Google Drive linkinin içerisinde dokuzuncu sınıf klasörüne girdiğiniz zaman her bir kazanımın, bakın bunlar temalarınız. Temaların altında da bakın bir, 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 iki, bir, üç, bir, dört. Mesela birinci tema dört kazanımdan oluşuyor. Her kazanımın ayrı P D F'i olacak. Şu anda birinci kazanımın birinci P D F'ini yapıyoruz. İkinci dersindeyiz. Ve birinci kazanımın birinci P D F'i bu videonun açıklama kısmındaki Google Drive linkinin içindeki dokuzuncu sınıf klasöründe sizleri bekliyor. Tamam mı? Şimdi biz birinci derste nereye konuştuk? Üslü sayılara başladık. Üslü sayılarla ilgili özelliklere giriş yaptık. Üslü ifadelerde toplama ve çıkarmada kaldık. Üslü ifadelerde toplama çıkarmayı komple size anlatıp bir de üssün üssü kuralını vereceğim. Zamanımız kalırsa üslü ifadelerde çarpma ve bölmeye de ders fazla uzamazsa bir giriş yaparız ama şurada üssün üssünü de halledip oralarda kalmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi lütfen ama lütfen buna çok e, hassasiyet gösterin. Bakın bir daha üstüne basa basa söylüyorum. Lütfen bir defteriniz olsun, bir not, not e, klasörünüz olsun. Benim sizlerle paylaştığım ücretsiz P D F'leri çıktı aldığınız bir klasör olsun. Çünkü bu klasör, yani bu def, bu aslında bu ders notları içerisine sizin notlarınızı tutacağınız, defter tutacağınız bir yer. Ben size defter tutmanızı istiyorum ama defter tutarken önceden tahtaya, yani sizle yüz yüze ders yapsam, sınıf ortamında ders yapsam tahtaya yazacağım şeyleri önceden sizlerle paylaşmış oluyorum. Bu bize hem çok ciddi bir zaman, çok ciddi bir konfor kazandırıyor. Biz bunlara harcayacağımız zamanın eforu dersi daha iyi, daha verimli işlemeye harcadığımız için eğer not tutarak ilerlerseniz, yani e, benim ders notlarımı çıktı aldığınızda bunları bir klasörde birleştirerek bir kitap haline getirirseniz yılın sonunda elinizde e, çok güzel bir de ders notu olmuş olacak. Önümüzdeki senelerde de bunları kullanacağız, tamam mı? Peki hadi bakalım başlayalım isterseniz. Üslü ifadelerde toplama ve çıkarma işlemi. Şimdi arkadaşlar üslü ifadelerde toplama ve çıkarma işlemi yaparken hem tabanı hem de üssü aynı olan sayılar ortak çarpan parantezine alınabilirler. Ne demek istiyor? Mesela şunu demek istiyor. İşte a çarpı x üzeri n artı b çarpı x üzeri n eksi c çarpı x üzeri n. Aslında üslü ifadelerde toplama çıkarma tamamen paranteze alma işlemidir. Hepsinde x üzeri n ortak olduğu için x üzeri n parantezine alırsınız. Birincide a kalır, artı ikincide b kalır, eksi üçüncüde de c kalır. İşte ifadeyi x üzeri n parantezine alarak aslında toplama çıkarma işlemi yaptınız. Şey gibi mesela üç tane iki üzeri yedi eksi iki, şöyle yapalım.
Ee, yedi tane iki üzeri sekiz eksi e, işte e, beş, e, dört tane iki üzeri sekiz. Şimdi iki üzeri sekizi yedi ile falan çarpacak halimiz yok ama şunu diyoruz bakın. Burada iki üzeri sekizler ortak olduğu için aslında ben burayı iki üzeri sekiz parantezine alıyormuşum gibi düşüneceğim. E o zaman burada yedi var, burada eksi var, burada da dört var. yedi eksi dörtten burası da kaç yapacak? üç. Demek ki üç tane iki üzeri sekizmiş. Yani aslında bu yedi a'dan dört a'yı çıkarmaktan farksız bir işlem. yedi a eksi dört a üç a ise yedi çarpı iki üzeri sekiz eksi dört çarpı iki üzeri sekiz de üç çarpı iki üzeri sekiz oluyor arkadaşlar. Tamam mı? Burayı anladık değil mi? Burada herhangi bir problem yok. Burada herhangi bir problem olmaması hepimiz için çok önemli. Şimdi yedinci örneğimizde diyor ki aşağıdaki işlemlerin sonucunu bulunuz. Hemen buluyorum yavrum. iki çarpı üç üzeri beş artı dört çarpı üç üzeri beş eksi üç çarpı üç üzeri beş. Şimdi bakın üç üzeri beşlerin ortak olduğunu görüyorsunuz. üç üzeri beş, üç üzeri beş, üç üzeri beş. Dolayısıyla yapacağım hareket üç üzeri beş parantezini almak olacak. üç üzeri beş parantezinde üç üzeri beş gitti. Burada iki kaldı. Artı üç üzeri beş gitti. Burada dört kaldı. Eksi üç üzeri beş gitti. Burada da bir kaldı. E şimdi ne oldu burası? üç üzeri beş çarpı iki ile dördü topladım. altı, bir çıkarttım beş. Yani beş çarpı üç üzeri beş. Hocam bunu böyle bırakacağız mı? Bunu böyle bırakın. Bunun e, açıp da çarpmanızı isteyen öğretmen yoktur yani. Yoktur diye düşünüyorum. Hani çok da şey yapmak istemiyorum ama yoktur yok. Ama onu da, onu da dağıtmanızı istemezler yani. Daha, ya çok... E, hı. Peki buraya geldik. Bunu zaten hiç isteyemezler. iki üzeri on bir. Oha yani. Şimdi bak. üç çarpı iki üzeri on bir, altı çarpı iki üzeri on bir, beş çarpı iki üzeri on bir. iki üzeri on birler ortak olduğu için iki üzeri on bir parantezine alıyorum. iki üzeri on bir gitti, burada üç kaldı. iki üzeri on bir gitti, burada altı kaldı. iki üzeri on bir gitti, burada da beş kaldı. Peki üç kaldı, altı kaldı, beş kaldı. üç ile altı arasında artı var. altı ile beş arasında da eksi var. Olay bitti arkadaşlar. iki üzeri on bir çarpı üç altı daha dokuz. dokuzdan beş çıkarttım, dört yaptı. Yani burası dört çarpı iki üzeri on bir olarak bulunmuş olacak. Şimdi bunu da şöyle yapabiliriz. Birazdan göstereceğim. Ee, belki bir sonraki ders gösteririm. Ee, üslü sayılarda çarpma işlemini. Ama burada da ufaktan bir bahsedeyim. Iktan deriz biz. Iktan bir bahsedeyim. iki üzeri on bir çarpı iki üzeri iki. dört iki üzeri iki değil mi? Peki arkadaşlar bakın burada aslında on bir tane iki üzeri on bir var. Burada da iki tane, pardon özür dilerim. Burada on bir tane yan yana iki var. Burada da iki tane yan yana iki var. Aslında burada on üç tane yan yana iki var. Biz bunu iki üzeri on üç diye yazabiliriz. Ben bir sonraki ders size bunu şöyle öğreteceğim. Üslü sayılarda çarpma yapılırken tabanlar aynıysa üstleri toplayacak, toplayacaksınız. on bir artı iki yapacaksınız diyeceğim. Ama burada da aslında onun ispatını ben size üslü sayıların, yani üslü sayı gösterimini anlatırken zaten göstermiştim. Onu çarpma bölmede ayrıntılı şekilde zaten inceleyeceğiz. Tamam mı canlarım?
Peki şimdi bu senin sıran. Öncelikle güzel bir şekilde yapıyorsun. Cevabını şöyle kenara yazıyorsun. Ondan sonra böyle arkana yaslanıyorsun. Ondan sonra benden dinliyorsun. Bak şimdi beş üzeri dört, beş üzeri dört, beş üzeri üç. Aa, bir dakika şimdi dur. Dur, patladık. Hocam burada güzel güzel tatlı tatlı hepsinde beş üzeri üç, hepsinde iki üzeri on bir ama bize gelince <clears throat> sıkıntı. Sıkıntı değil aslında. Şimdi burada şöyle düşüneceksiniz. Benim beş üzeri üçe ihtiyacım var. Ya da beş üzeri dörde ihtiyacım var. Bak zaten bu on iki çarpı beş demek. Bu on iki çarpı beş demek. Yanında da beş üzeri üç var zaten. beş yüz, burada bir tane beş var. Burada üç tane beş var. Burada aslında çarpım durumunda dört tane beş var. Yani burası aslında beş üzeri dört. Yani ben bu soruyu şöyle düzenleyebilirim. üç çarpı beş üzeri dört artı altı çarpı beş üzeri dört eksi e, şu beşi artık iki kere beş onun beşini beş üzeri üçün içerisine katarak orayı zaten beş üzeri dört olarak yazdım. O zaman yanına da ikiyi ekliyorum. iki çarpı beş üzeri dört. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar bakın beş üzeri dört, beş üzeri dört ve beş üzeri dört. beş üzeri dörtler ortak. Dolayısıyla üç ile altıyı topladım dokuz. dokuzdan da iki çıkarttım yedi. beş üzeri dört parantezine alırsanız yedi yapar. Yani cevabımız yedi çarpı beş üzeri dört. yedi çarpı beş üzeri dördü de böyle bırakacaksınız. yedi çarpı beş üzeri dört nedir? yedi çarpı beş üzeri dörttür. Tamam, onu öyle bırakacaksınız yani. Peki devam ediyoruz şimdi. Olduğuna göre a değerini bulunuz diyor. Şimdi dikkat ederseniz bakın burada üç üzeri x var. Aynı şekilde üç üzeri x var. Aynı şekilde <coughs> üç üzeri x var. Yani üç üzeri x'ler ortak. O zaman hemen üç üzeri x parantezine alıyorum. Birincisinde iki kalıyor. İkincisinde altı kalıyor. Üçüncüsünde de eksi a var. O zaman iki artı altı eksi a diye yazabilirim. Şimdi eşitliğin sol tarafını hallettim şu anda. Eşitliğin sağ tarafında da zaten dört çarpı üç üzeri x var. Şimdi bakın eşitliğin sağında ve solunda üç üzeri x'ler gördüğünüz gibi çarpım halinde duruyorlar. Aynılar. Dolayısıyla bunlar artık sadeleşebilir. Bunlar gitti. Şimdi sekiz eksi a kaldı sol tarafta. sekiz eksi a eşittir. Sağ tarafta da dört kaldı. E bildiğimiz arkadaşlar ortaokuldaki e, denklem çözümü. Bunu buraya, bunu da buraya atarsak a eşittir sekiz eksi dörtten dörde eşit olmuş olacak. Aradığımız a değeri kaçmış arkadaşlar? dörtmüş, tamam mı? Bakın bir daha söylüyorum. Bir ilk derste söyledim mi hatırlamıyorum. Arkadaşlar matematik konunda matematikte temel eksikleriniz varsa, yani hocam ben Maarif modele bir giriş yaptım, dokuzuncu sınıfa liseye başladım ama hani benim matematikle matematikte altı, yedi, sekizden gelen eksiklerim, sıkıntılarım var diyorsanız arkadaşlar öncelikle bitirmeniz gereken e, kanaldaki bitirmeniz gereken en önemli kamptan bahsediyorum. Intromat Matematik. Intromat Matematik on beş gün içerisinde size bütün matematiği öğrenebilecek matematik temelini oluşturuyor.
E, her gün iki tane video izliyorsunuz. Bir tanesi konu anlatımı, bir tanesi ödev videosu. Önce buradan dolduruyorsunuz, sonra ödevlerinizi yapıyorsunuz. Zaten Intromat kitabını aldığınızda buradaki Q R kodu okutursanız ya da içerisinde Q R kodu okutursanız ya da Mert Hoca YouTube kanalına girip Intromat Matematik, Matematiğe Başlangıcın Yol Haritası o videoyu izlerseniz, e, Intromat Matematik oynatma listesindeki ilk video. O videoyu izlerseniz zaten matematik temelinizi çok güzel geliştirecek bir kampa başlamış olursunuz. Ha, temeliniz varsa, hocam benim var zaten problem yok diyorsanız o zaman dokuzuncu sınıfta beraber ilerleyelim. Ama temeliniz olmadan, daha matematikte belli başlı şeyleri bilmeden Maarif modelle ilerlemeye çalışmayın. İleride sıkıntı yaşarız, tamam mı? Sonra geri de dönemeyiz. Hani bir şey vardır ya, yola çıkarsın. Yolun belli bir, ya yolun öyle bir anı vardır ki, yolun öyle bir noktası vardır ki artık orası geri dönülemez noktadır. Artık oraya geldiğinde arkaya baktığın zaman dersin ki babacım buraya kadar geldik. Hani buradan geriye dönmek olmaz artık. Ya yolu bitireceğiz ya da burada kalacağız. Geriye dönemeyiz. İşte o noktaya gelmeden, işler sarpa sarmadan Intromat matematiği bitirin arkadaşlar. Matematik temeli zayıf olanlara söylüyorum. Şimdi sekizinci örneği de hallettik. dokuzuncu örnekle devam ediyoruz. Şimdi diyor ki adam bize A çarpı üç üzeri altı, e, soruyu anlamaya çalışalım. Artı B çarpı üç üzeri yedi. Toplama hesaplanıp Toplama hesaplanıp en sade biçimde yazıldığında üç üzeri sekiz sonucu elde ediliyor. Ha, peki A ve B pozitif doğal sayı olmak üzere A artı B toplamının değerlerinden hangileri olabileceğini bulunuz diyor arkadaşlar. Şimdi bakın üç üzeri sekiz elde ediliyormuş. Şimdi ee, şöyle düşüneceğim ben. Kardeşim bu toplamda üç üzeri sekiz elde edeceğiz. Şimdi bak bir kere burada üç üzeri yedi var. Burada üç üzeri altı var. Ben şöyle yapayım. A çarpı üç üzeri altı artı B çarpı, şimdi dikkat edin. üç üzeri yedi demek yedi tane üçün yan yana çarpılmış hali demek değil mi? Yani şöyle üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ben şunun altı tanesini alsam şöyle. Şurası üç üzeri altı değil mi? Yani aslında üç üzeri yedi aslında üç çarpı üç üzeri altı diye yazılabiliyor değil mi? Öyle yazayım. üç çarpı üç üzeri altı diye yazayım. B'nin yanındaki çarpı üç üzeri yediyi üç çarpı üç üzeri altı diye yazdım. Şimdi bakın paranteze alıyorum. üç üzeri altı burada, üç üzeri altı burada. üç üzeri altı parantezine alıyorum. üç üzeri altı parantezine aldığım zaman burada A kalıyor. Artı burada da üç B kalıyor arkadaşlar. A artı üç B. Şimdi bunun cevabına, bunun yazılışına üç üzeri sekiz demiş. En sade biçimde yazıldığında burası üç üzeri sekiz çıkıyor demiş. O zaman arkadaşlar şimdi şöyle düşünün. Burada üç, altı tane üç var yan yana çarpım durumunda. üç, dört, beş, altı. Şimdi üç üzeri sekizde de yan yana sekiz tane üç var. yedi, sekiz. Şöyle gördünüz mü? O zaman şöyle bakın. Buradaki altı tane üç, buradaki altı tane üç ile sadeleşirse sağ tarafta sadece iki tane üç kalır. Yani A artı üç B eşittir iki tane üç. Yani üç üzeri iki. E yani dokuz. A artı üç B eşittir dokuz. Böyle bir denklem elde ettik. Yani o sorunun bize verdiği bilgilerden böyle bir şey elde ettik. Ve Önemli noktalardan bir tanesi, adam bize A ve B'nin pozitif doğal sayı olduğunu söylemiş. O zaman bakın burada değer verebilirim. Nasıl verebilirim? Derim ki kardeşim mesela ee, B sıfır olsun. B sıfır olsun sonuçta. Ha, pozitif doğal sayı diyormuş. Özür, özürler diliyorum. Pozitif doğal sayı diyormuş. B'ye sıfır veremem. B'ye bir veriyorum. O zaman A altı oluyor. Çünkü üç altı ile toplanırsa dokuz yapar. B'ye iki veriyorum. O zaman altı A üç oluyor. Çünkü altı ile üç toplanırsa dokuz yapar. B'ye üç verdiğim anda dokuz A'ya sıfır vermem gerekir. Böyle bir şey söz konusu değil. Yani arkadaşlar A bir pardon A altı B bir olabilir. O zaman A artı B toplamı altı artı birden yediye eşit olabilir. A üç B iki olabilir. O zaman da A artı B toplamı üç artı ikiden beşe eşit olabilir. Yani A artı B toplamının arkadaşlar bu soru için sadece iki tane değeri var. Ya yedi olacak ya da beş olacak. Bakın yedi olabilir, beş olabilir ama üç olamaz. Dolayısıyla doğru cevabımız bir ve iki olarak kayıtlara geçmiş olacak. Tamam mı yavrular? Anlaştık değil mi? Mevzunun ne olduğunu güzel bir şekilde anladığımızı düşünüyorum ve devam ediyorum on numaralı sorumuza. Şimdi X ve Y tam sayı olmak üzere dokuz üzeri x artı üç üzeri iki x artı bir eşittir iki üzeri y çarpı üç üzeri sekiz eşitliğini sağlayan x ve y değerlerini bulunuz. Bak bu sorularda tam sayı demesi çok kıymetli abi. Aşırı kıymetli. Eğer tam sayı demezse ya sıçarız yani, kusura bakmayın. Çünkü tam sayı demezse arkadaşlar x'in reel sayı derse son, yani tam sayıda da sonsuz değeri var ama reel sayıda işin içerisine köklüler giriyor, bölülüler giriyor, kesirliler giriyor, ondalıklar, onlar, bunlar. Yani bir sürü kavram giriyor. Dolayısıyla bu sorularda tam sayı demesi bizim için çok önemli. Tamam mı? Şimdi dokuz üzeri x artı üç üzeri iki x artı bir, dokuz üzeri y çarpı üç üzeri sekiz. Bakıyorum, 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 bakıyorum. Nasıl bir şey yapabilirim, nasıl bir şey yapabilirim düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi öncelikle bakın şöyle düşünelim. dokuz üzeri x dediğimiz sayı aslında üç üzeri ikinin x'inci kuvvetidir. T yanında da ne var? üç üzeri iki x artı bir var. Eşittir iki üzeri y çarpı üç üzeri sekiz. Çok güzel. Bunu buraya kadar yazdık güzelce. Şimdi arkadaşlar bakın bir özellikten bahsedeceğim ama yine burada da ufak bir değinmek istiyorum. Bir sayının, üslü sayının bir kuvvetinin başka bir kuvvetini aldığınız zaman bu kuvvetler çarpılır. Yani üç üzeri a üzeri b, üç üzeri a çarpı b'dir. Dolayısıyla ikinin x'inci kuvveti aynı zamanda aslında burası iki ile x çarpılırsa üç üzeri iki x'tir. Tamam mı? Artı, şimdi az önce şunu göstermiştim size. üç üzeri sekizi biz üç üzeri yedi çarpı üç üzeri bir diye ya da üç üzeri altı çarpı üç üzeri iki diye parçalayabiliriz. Sonuçta sekiz tane üçü yan yana çarpma yapıyoruz. İstediğimiz şekilde gruplayabiliriz. Bu da aynı mantık. üç üzeri iki x artı biri biz üç üzeri iki x artı üç, şey çarpı özür dilerim üç üzeri bir şeklinde gruplayabiliriz arkadaşlar. Tamam mı? Bu gruplamayı yapabiliriz.
Ee, peki şimdi eşittir diyorum. Burası da iki üzeri y çarpı üç üzeri sekiz oluyor. Şimdi dikkat ederseniz bakın burada üç üzeri iki x var. Burada da üç üzeri iki x var. O zaman biz burayı üç üzeri iki x parantezine bir alalım. Aldığımız zaman burada hiçbir şey kalmaz. Yani bir kalır artı. Burada da bu gider üç kalır. Burası da üç oldu. Eşittir iki üzeri y çarpı üç üzeri sekiz yaptı. Şimdi devam ediyorum. Burası üç üzeri iki x parantezinde yani çarpı üç artı birden dört eşittir iki üzeri y çarpı üç üzeri sekiz. Şimdi bu eşitliğin sağlanması için bakın üç üzeri sekiz, üç üzeri iki x. X'in dört olması gerekiyor ki değil mi arkadaşlar? dört kere ikiden sekiz yapsın, üç üzeri sekiz, üç üzeri sekiz eşit olsun. Yani x'in dört olması gerektiğini bulduk. Aynı şekilde iki üzeri y'nin de dördü vermesi gerekiyor ki yine aradaki eşitlik sağlansın. O zaman y'nin de iki olması gerekiyor ki ikinin karesinden dördü versin. İşte x'in ve y'nin bulunması gereken değerleri tek tek hesaplayıp işi bitirmiş olduk. Tamam mı canlar? Peki şimdi senin sıran üç üslü sayılarda. A, B ve C önce güzelce okuyorsun soruyu, sonra yapmak için <clears throat> çabalıyorsun. Ondan sonra da çözüm benden izliyorsun. Şimdi soru diyor ki A, B ve C iki basamaklı, bak lütfen dikkat et. iki basamaklı pozitif tam sayılar olmak üzere iki üzeri A artı iki üzeri B eşittir iki üzeri C. Eşitliğini sağlayan A, B ve C değerlerini bulup bu tür eşitliklerin sağlanabilmesi için geçerli özel durumu bulunuz. Ha, peki. A eşitliğini sağlayan A, B, C iki basamaklı A, B, C değerlerini bulacağız. Eşitliğini sağlayan ve özel durumu bulacağız. Şimdi arkadaşlar şu konuda bir hemfikir olalım beraber. Bir sayının, daha doğrusu ikinin herhangi bir kuvveti sıfır dışındaki herhangi bir kuvveti, pozitif kuvveti, pozitif tam sayı kuvveti ya da baştan bir daha toparlayayım. ikinin herhangi bir pozitif tam sayı kuvveti her zaman çift sayıdır. Burada hemfikir miyiz? Bir daha bir benim dediğimi bir daha bir anlamaya çalışın. Bir daha söylüyorum. ikinin, iki sayısının herhangi bir pozitif tam sayı kuvveti. Pozitif tam sayı kuvveti bir, iki, üç, dört, beş, altı gibi herhangi bir pozitif tam sayı kuvveti ikinin her zaman bu işlemin sonucu, üslü sayının sonucu her zaman bir çift sayıdır. iki üzeri bir çifttir. iki üzeri iki, iki üzeri üç çünkü ikinin bir çarpanıdır. Öyle değil mi? Peki şimdi A ve B gördüğünüz gibi pozitif tam sayılar. Dolayısıyla iki üzeri A da iki üzeri B de çift sayı. Dolayısıyla çiftle çiftin toplamı çift. Aynı şekilde burası da çift olacak. Yani e, burası çift, burası çift, burası çift olacak. O zaman şunu konuşalım. Şimdi arkadaşlar mesela iki üzeri iki artı iki üzeri e, dört mesela olsun. Tamam mı? Şimdi iki üzeri iki kaç? dört. iki üzeri dört kaç? on altı. Güzel. yirmiyi veriyor. Çift bir sayı. Ama ikinin kuvvetini de vermesi lazım. Bak ikinin kuvvetini vermedi. iki üzeri iki artı iki üzeri dört. Mesela iki üzeri iki artı iki üzeri üç desek. Bakalım şimdi. ikinin karesi dört. Bu da sekiz. sekiz artı dört on iki. Yine ikinin kuvvetini vermedi. Evet çift sayıyı veriyor ama ikinin kuvvetini vermiyor. Ne zaman ikinin kuvvetini verir ben size hemen söyleyeyim. iki üzeri beş mesela artı iki üzeri beş.
Bak şimdi iki üzeri beş otuz iki. iki üzeri beş de otuz iki. otuz iki artı otuz ikiden altmış dört. altmış dört de iki üzeri altıdır. Yani arkadaşlar dikkat ederseniz iki tane ikinin kuvvetini topladığınız zaman yine ikinin kuvvetini elde edebilmeniz için bu ikinin kuvvetlerinin aynı olması lazım. Çünkü aynı paranteze alınmalı. Aynı iki üzeri beş parantezine alınmalı. İkisinde de bir artı bir kalmalı. Burası da ikinin kuvveti olmalı. Burası da ikinin kuvveti olmalı. O zaman burada ne diyoruz? Kesinlikle arkadaşlar A B'ye eşit olmalı bu soru için. iki üzeri A artı iki üzeri B eşit iki üzeri C sağlanması için mutlaka A'nın B'ye eşit olması lazım. A B'ye eşit olmazsa sağlanmaz arkadaşlar. İstediğiniz her şeyi deneyebilirsiniz. Bir, ikinin kuvveti olan bir sayının ikinin kuvveti olan bir sayıyla toplanıp yine ikinin kuvveti olan bir sayı elde edebilmemiz için A ile B'nin yani toplam kuvvetlerinin eşit olması gerekiyor. Dolayısıyla A minimum on olur. İki basamaklı olduğu için B de on olur. Buradan başlarlar. Mesela A'yı on alırsanız, B'yi de on alırsanız o zaman burası iki üzeri on artı iki üzeri on olur. Bu da arkadaşlar aslında iki tane iki üzeri on demektir. Bu iki üzeri bir olduğu için iki üzeri on birdir. Bak C'de A'nın on, B'nin on olduğu durumda C'de kaç çıktı? Sonuç iki üzeri on bir çıktı. iki üzeri C iki üzeri on bir ise C on bir olur. Mesela A'yı on bir alalım. B'yi de on bir alalım. Böyle. O zaman iki üzeri on bir ile iki üzeri on biri topladığımız zaman da iki üzeri on iki elde ederiz. Demek ki C de on iki olur. Ha, geçerli özel durumu da bulduk. Bak A B C değerlerini bulduk. Tık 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 gidecek. En son bu A doksan sekiz olabilir. B de doksan sekiz olabilir. O zaman A ve B doksan sekiz ise C de bir fazlası doksan dokuz. Bundan sonrası olmaz. Çünkü A doksan dokuz, B doksan dokuz olursa C yüz olur. Ama C iki basamaklı olduğu için işte A'nın ve B'nin ve C'nin değerleri ondan doksan sekize kadar, C'nin de on birden doksan dokuza kadar değişiyor. Bunu da bulduk. Gördüğünüz gibi özel durumu da bulduk. Özel durum ne? Özel durum şu. A B'ye eşit ve A ile B arkadaşlar C'den bir tane eksik olacak. A ile B her zaman C'nin bir eksiği olacak ve A ile B birbirine eşit olacak arkadaşlar. Tamam mı? Ee, özel durumumuz bu. Sağlayan değerlerimiz de bunlar. Önemli bir senin sıran. Bunu keşfetmek kolay bir iş değil ama önemli bir iş. Peki şimdi geldik üssün üssü muhabbetine. Ee, az önce bahsettim, bir daha bahsedelim. Üslü sayının üssü alınırken üsler çarpılır. Bu kadar. Ama işaretine dikkat etmemiz gerekiyor işte. İşaret bizim için çok önemli. Bak şimdi ne demek işaret? Öncelikle x'in n'inci kuvvetinin m'inci kuvvetinde n ile m'i çarptığımız zaman x üzeri m çarpı n'i elde ediyoruz. Bu cebimizde mutlaka durması gereken bir şey. Bu çok önemli bir özellik. Mesela iki üzeri üç üzeri dört, iki üzeri üç kere dörtten on iki. Şimdi taban pozitifse problem yok ama Burası negatifse yani eksi ikinin karesi üzeri üçte şuna dikkat edeceğiz. Parantezin dışındaki kuvvet. Hani üssün üssü diyoruz ya. Üssün üssü. Şimdi bir tane üs parantezin içinde, bir tane üs parantezin dışında. Eğer bu parantezin dışındaki arkadaşımız çiftse ve bu x'in önünde eksi varsa o çift bu eksiyi artı yapıyordu hatırlıyorsanız. Dolayısıyla bakın bu iki özellik bize aradaki farkı gösterecek. Eksi ikinin karesinin kübü. Arkadaşlar küp yani üçüncü kuvvet, yani parantezin dışındaki üslü, üst, üstel ifade eksiyi artı yapmaz. Çünkü üç tek sayı. O yüzden bu eksi olarak kalır. iki üzeri üç kere ikiden altı olur. Tamam. Ama bir aşağıdaki örneğe baktığınız zaman dikkat ederseniz parantezin dışında çift bir sayı var. Çift sayı eksiyi ne yapar? Artı yapar. O yüzden burası artı olacak. üç üzeri üç üzeri ikiden üç üzeri üç kere iki yani üç üzeri altı olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dikkat edecek olursanız bakın dışarıdaki tek kuvvet eksiyi bıraktı ama çift kuvvet eksiyi artı yaptı. Üssün üssünü çarparken işarete ve parantezin dışındaki sayının teklik ve çiftliğine çok dikkat edeceksiniz. Yoksa maazallah yazılı esnasında bir patlama sesi gelir. Patlarsınız yani, pat diye bir ses gelir. Şimdi bir dikkat noktamız var arkadaşlar. O şunu söylüyor bize. X üzeri n üzeri m ile x üzeri m üzeri n eşit olmayabilir. Eşit olmama sebebi arkadaşlar buradaki şeyden dolayıdır. Parantez e, işleminden dolayıdır. Mesela buraya baktığınız zaman e, parantezin dışında çift sayı olduğu için burası artı üç kere ikiden altı yani artı iki üzeri altı olur. Ama burada parantezin dışındaki sayı üç yani tek sayı olduğu için buradaki eksiyi artı yapmaz. Burası eksi iki üzeri üç kere ikiden altı olur. Gördüğünüz gibi bunlar birbirlerine eşit olmak zorunda değiller her zaman. X üzeri m üzeri n ile x üzeri n üzeri m. Ama tabii ki şöyle olursa mecbur eşit olur. X sıfırdan büyük bir sayı dediğiniz anda yani oradaki taban kısmındaki e, negatifliği ortadan kaldırdığınız anda her zaman x üzeri n üzeri m x üzeri m üzeri n'ye eşit olur. Yeter ki taban pozitif olsun. Taban negatif olduğu durumlarda da parantezin dışındaki sayının teklik çiftliğine bakacaksınız. Ona göre inceleyeceksiniz. Tamam mı canlar? Buraya gelelim şimdi. İşleminin sonucunu bulunuz diyor. Şimdi bak. X üzeri beş üzeri eksi üç. Yani x üzeri üç kere eksi, beş kere eksi üç eksi on beş. X üzeri iki üzeri dört. dört kere iki sekiz. Üstün üstü çarpılıyor. Şimdi burada buradaki eksi gitmez arkadaşlar. Neden gitmez? Hatta parantez yazsak daha iyi olur. Çünkü parantezin dışındaki sayı eksi üç. Yani bir tek sayı. Dolayısıyla oradaki eksiyi yok etmez. Orası hala eksi olarak kalır. X üzeri eksi dört çarpı eksi üçten e, ne olur? Artı on iki olur. Çok güzel. Süper. Bölü aşağı bakıyorum. Şimdi buradaki eksi iki çift sayı olduğu için buradaki eksiyi artı yapar. Burası artı x oldu. üç kere eksi ikiden eksi altı oldu. Çarpı x üzeri üç kere ikiden altı oldu. Çarpı burası da x üzeri iki kere eksi birden eksi iki oldu. Tamam mı?
Burada hemfikiriz. Şimdi dikkat ederseniz x üzeri eksi altı. O ne demek? bir bölü x üzeri altı demek. Ee, yanında da çarpı x üzeri altı var. Bunlar lapırt diye birbirini götürdü. Yani şu ikisinin çarpımı zaten bir. Problem yok. Şimdi yukarıya bir bakalım arkadaşlar. Bakın. Ben size şunu anlatmıştım. Üslü sayılarda işte üç üzeri iki ile üç üzeri beşi çarpmak demek. üç tane iki ile beş tane ikiyi pardon iki tane üç ile beş tane üçü yan yana çarpmak. Yani yedi tane üç yapmak demek. O yüzden burası üç üzeri yedi olur. Burada bakın x, x şuradaki eksiği sonra düşünürüz. <clears throat> Zaten sonra düşünmeye gerek yok. Başa e, en baştan eksi de yazabilirsiniz. Çünkü hiçbirisinin paran yani eksi x üzeri on iki artı değil. Şimdi e, şöyle düşünelim. sekiz tane ve on iki tane x'i yan yana çarpıyoruz. yirmi tane yapar. Yani şu ikisi x üzeri yirmi. Ama bir de x üzeri eksi on beş yani bir bölü x üzeri on beş var. Bunları çarptığınız zaman bunlar sadeleşir. X üzeri beş kalır. Burada x üzeri beş kaldı. Çok güzel. Aşağıda da ne kaldı? X üzeri eksi iki kaldı. Şimdi bak. Eksi duruyor burada. Ben buradaki x üzeri eksi ikiyi bir bölü x üzeri iki diye yazarım. Ama bir de paydada olduğu için yukarıya takla atar x üzeri iki diye gelir. Yani burası x üzeri beş çarpı burası bir bölü x üzeri iki olduğu için ve paydada bir bölü olduğu için buraya x üzeri iki diye çarpım olarak gelir. beş tane x ile iki tane x'i yan yana çarptığımız zaman da yedi tane x elde etmiş oluruz. Doğru cevabımız eksi x üzeri yedi olarak bulunmuş olacak. Tamam mı? Biraz çetrefilli. Evet, on ikinci sorudayız. Sayılarından hangilerini üssü tabanının katı olacak şekilde yazılabileceğini bulunuz. Bak ne sorduğuna dikkat edelim, tamam mı? Ne sorduğu bizim için önemli. Üssü tabanının katı olacak şekilde. Dur bir dakika. Mesela iki üzeri dört gibi mi? Üssü tabanının evet böyle. Bak üssü dört tabanı iki. Üssü yani dört tabanının yani ikinin katı. iki katı. Mesela iki üzeri sekiz gibi. Mesela iki üzeri yedi bu tanıma uymaz. Çünkü yedi ikinin katı değil. Üstteki sayı alttaki katının sayının katı olacak. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Şimdi dört üzeri dört. dört ikinin karesi diye yazılır. ikinin karesi üzeri dört. Üssün üssü çarpılır. iki üzeri sekiz. Bak yazarız. sekiz ikinin e, dört, dört katı olur. Artı yirmi yedi üzeri iki. yirmi yedi üçün üçüncü kuvvetidir. Üzeri iki. Bu da üçün altıncı kuvveti. Bak olur. altı üçün iki katı. Bu da oluyor. yirmi beş beşin karesidir. beşin karesi üzeri beş. beş kere ikiden üssün üssü çarpıldığında beş üzeri on. Bak oluyor on. beşin iki katı. O zaman bu da olur. Yani az, az, az konuşamadım. Alttaki tanıma uyuyor. Bu arada arkadaşlar ee, şunu ee, konuşalım. Net bir şekilde konuşalım.
Ee, bu bir ösym sorusu. Yani bu, bu potansiyel bir ösym sorusu. Çünkü ösym şöyle soruyor. İşte diyor ki tabanı üstünün üssü tabanının katı olarak yazılan sayılara kat üslü sayılar denir. Attım yani uydurdum, kıçımdan uydurdum. Ama ösym de böyle uyduruyor zaten. Üssü tabanının katı olan sayılara kat üssü sayılar denir. Aşağıdakilerden hangisi, işte bir, iki, üçlerden hangisi kat üssü sayıdır? Yani aslında Maarif modelde tam olarak yeni nesil diye tırnak içerisinde bahsettiğimiz üniversite sınavında da artık çıkan, bolca karşımıza çıkan ve tamamen sistemin buraya döndüğü beceri temelli soruları da ee, temelden almış oluyoruz. Bunu da söyleyelim. Şimdi üslü ifadelerde toplama ve çarpma işlemine geçmiyoruz. Bir sonraki derste bir ispatla başlayacağız. Üslü ifadelerde toplama ve çarpma işlemine geçiş yapacağız arkadaşlar. O zamana dek kendinize iyi bakın. O zamana dek dediğimde bu videodan hemen sonra <laughs> gelecek zaten. Siz direkt oynatma listesinden isterseniz izleyebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.